Ne yapıyorsun?
Başlıyor.
İnme oralardan ya, tehlikeli.
Burası Dambak Tepesi. Üstünde Urfa Kalesi. Geliyor kazma kürek sesi. Çalışıyor arkeologlar. Geliyor kazma kürek sesi. Çalışıyor arkeologlar.
Bu kale 2018 yılına kadar ziyarete açık bir kaleydi, ören yeriydi. 2018'de güvenlik tedbirleri nedeniyle geçici olarak kapatıldı. Bizim kazı çalışmaları içinde hedeflerimizden biri de bu çalışmaları, arkeolojik kazı ve restorasyon çalışmalarını yaptıktan sonra bir yürüme yolu, ziyaretçilere uygun bir güvenli yürüme yolu teşkil ederek tekrar ziyarete açmak. Hedefimiz Ağustos 2022 yılında kalemizi, ören yerini tekrar ziyaretçilerle buluşturmak. Biliyorsunuz kale Balıklıgöl mevkinin bir parçası. Tüm Urfa'yı bu yüksek kottan, yukarıdan, tepeden, kaleden görmek mümkün. Dolayısıyla 2018 yılı öncesinde nasıl ziyaretçiler, hem uluslararası ziyaretçilerin hem de yerel ziyaretçilerin severek gezdikleri bu kaleyi tekrar turizme kazandırarak aynı Göbekli Tepe mevkiindeki alanlarla birlikte bir bütün haline getirip aynı eski şaşalı günlerine tekrar kavuşturmak.